Biz halı sahaya gidecek miyiz bu arada?
Hı? Evet.
Halı, halı sahaya gideceğiz. Ha.
Özel olarak halı saha değil de gezeceğiz öyle.
Hı. Ya aşağı geleceğiz.
Bakın.
Ben skuterımı alsaydım.
Evet, öyle, öyle gideceğiz. Çok ayrı kalırız.
Yavaş giderdim. Hoş geldiniz chat.
Daha kimse de gelmedi. Daha da bir gelmediniz. Evet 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 kim geldi?
Hoş geldiniz chat. Leni e, abi, abi benim şey en eski takipçime bakacağım biraz sonra. Bakalım en iyisi kim olacak?
Dur şu an birinci, zaten birinci yazıyor ya mesela şurada.
Leni ay.
Chat hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Yuppi. O ne lan? Y T Ali Çakır kim? Hmm.
Öyle birisi yapmıştı ya.
He. Ali Çakır edit. Oo.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Yiğit'leyiz ve yani ne zaman ne kadar uzun zamandır ayrıyız.
Uzun, uzun süredir yayın açmıyoruz.
Ne kadar uzun süredir yayınlaşmıyoruz.
Bir, bir ay falan oldu ya. Ben son açalım.
Evet, bir ay, belki bir aydan daha fazla oldu. Arkadaşlar hepiniz yayınımıza hoş geldiniz.
Bu arada yanımda Muzlusu var.
Evet, yayınımızı Munzur Suyu biliyorsunuz. Hepiniz çok tanıyorsunuz.
Yani Muzlusu'yu tanıyanlar bir artı bir yazabilir mi? Nasıl?
Bence